Evet, business class kontuarları kapalı. Miles and Smiles Elite kontuarında da adam yok. Bir tonda sıra var. İki tane personelle iş yürütülmeye çalışılıyor. Dünyanın en iyi havaalanındayız. Evet, dönüş yolu başladı. İstanbul, Köln Türk Hava Yolları'nın uçuşuyla saat on altıda uçuşumuz var. Ee, yeni nesil A üç yüz yirmi bir Neo uçağı. Bununla da gelmiştik aslında. Düsseldorf'tan İstanbul'a uçmuştuk. Şimdi bu uçağın business class'ıyla dönüyoruz. Ee, koltuklar yenilenmiş koltuklar. Bu dar gövdeli dediğimiz uçakların, ee, yeni nesil business class'ları koltukları. Onlar da bayağı hoş olmuş yeni nesilleri. Şöyle bir göstereyim. Ekran normaldeki şeylerden biraz daha büyük. Ayak mesafe şeyi. Burada koltuk ayarlarıyla beraber eşyanızı koyabileceğiniz bir ufak kapaklı gövde var. Sonra yan partnerimizde çekim esnasında rahatsız etmemek için böyle az da olsa bir perdelik var. Bagaj kapaklarını ben e, Boeing'in yedi yüz otuz yedi yeni nesil yedi yüz otuz yedileri daha çok beğeniyorum. Onlar e, büyük uçağın şeyini andırıyor. Bu A-, Airbus'un A üç yüz yirmi serisinin kapakları yenilense de öbürü kadar bir, e, şey kazandırmıyor. Ama güzel, geniş kapakları. Özellikle koltukların yeni nesil koltuk olması bayağı hoş. Şarj üniteleri vesaireleri de tabii ki bu uçakta da bulunuyor. Tabii şu andaki sürprizimiz korona döneminde, e, yemek ikramını da aynen ekonomi klasta gibi sandviç şeklinde olursa isyanlara oynayabilirim. Zira lounge'da da hiçbir şey yoktu. Apronumuz B beş. B beş A'dan bineceğiz. Hayırlı yolculuklar. Evet, ikram bölümü de başladı. İçecekler, içeride afiyet olsun. Kola, su, soda, portakal suyu. Ama şarabımız var ve güzel beyaz biramız var. Buradan da maalesef. İçecekleri veriyor. Paketi açtığımız zaman ne var?
Güzel.
Attached to your seat as shown.
Uçağın kabinini daha rahat görebilmek için geniş açıyla bir video yapayım dedim.
If needed, slip it over your head, attach the straps, and tighten it.
Böyle bu şekilde.
When you reach the exit, inflate your life jacket by pulling the red toggles or by blowing into the tube or tubes.
Son
The light will come on when in
So, wir sind hier jetzt am Köln-Bonn Flughafen gelandet. Äh, großer Andrang. Und das Beste ist, obwohl Priority Level, keiner von den Koffern von uns ist noch da. Wir warten schon seit einer halben Stunde. Es war eine Außenparkposition und das ist eine Katastrophe. Priority Level nie wieder. Man kann hier den Corona-Test nach der Zollkontrolle, wenn man rausgeht, ist dann auf der rechten Seite äh, die Testkontrolle. Da kann man die Corona-Tests machen lassen. Havaalanından çıkınca Q R kodla cep telefonunuzda bilgiyi doldurup bu otobüs olan yerde, otobüs durakları olan yerde kayıt ve şey işlemlerini yapabiliyorsunuz. Burada odalar kurulmuş.
Das Ding schützt dich. Das ist lieb, Dankeschön.
Kayıt işlemi böylece çok kolaylaşıyor. Buradan kayıt yapıyorlar. Herkes için de ayrı ayrı böyle bir barkod oluşuyor. Bu barkodla da test şeyin üzerine yapıştırıyorlar.